Yağmurlu ve kasvetli şiirler biriktiriyorum içimde. Ela renkli akşamların olduğu. Radyoda çiçek sesli bir hanımefendi aşktan bahsediyor yalnızlığı vurarak. Bir tebessüm yeşeriyor dudaklarımda. Ben seni kalubeladan beri tanıyorum. Ruhunun ruhum için yaratıldığına inanıyorum. Arayışımı zayi etme. Islak ve çamurlu yollarla imtihan oluyorum. Her şey apaçık, aşikar sevgilim. Ne sen inkar et, ne de ben. Biz aynı okla birlikte vurulmuşuz bu yeryüzünde. Hançer değil, kılıç değil, bir oktur kalbime saplı duran. Bırak artık. Yorgunluklarımı sileyim alın çizgilerimden bu sonbahar. Bir tablo asılı odamda. İçimde biriktirdiğim şiirler gibi yağmurlu ve kasvetli. Sadece ikimiziz. Biz sokak lambası altında ıslanmışız ve aşığız. Sırılsıklam.